Muhsin, e, ne yapıyorsun orada?
Ne? Sulama sistemi bozulmuş da fıskiyeler çalışmıyor, bir bakayım dedim.
Aa, sen ne anlarsın ayol sulama sisteminden, fıskiyeden falan?
Ne demek ne anlarsın ya? Ben iki sene üst üste sıhhi tesisatçının yanında çalıştım. Anlarım ben. Hem oyalanıyorum, sana ne zararım var ki?
İyi iyi tamam da e, ne bileyim orada suları boruları falan patlatmayasın ne olursun, bir de onunla uğraşmayalım.
Aa, bir de derken başka neyle uğraşıyorsun ki? Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok canım <laughs> yani öylesine söyledim, e, bir şey yok. Da Muhsin, sana bir şey söyleyeceğim.
Ee? Ne?
Ee, sen o günle ilgili e, bir şeyler hatırlıyor musun? Hani kalp krizi geçirdiğin günle ilgili.
Ne var, ne oldu, ne yapacaksın ki?
Yok canım, bir şey yapacağımdan değil. E, hani ne bileyim e, o gün e, belki bir şey gördün, bir şey duydun. E, hani sana e, kalp krizi geçirtecek bir şey oldu. E, ne bileyim bunları bilmek lazım değil mi? Yani önlem almak amaçlı diyorum.
Merak etme ya, ben turp gibiyim. Hiçbir şeyim yok.
İyi neyse e, o zaman sen e, kafana güneş geçmesin, bir şapka mapka bir şey tak.
Bildiğin benim için geldi işte.
Geldim işte. Ne olacak? Ee, buyur sen bas.
Yok yok sen bas.
Lütfen.
Ya, rica edeceğim Keremcim, lütfen sen basar mısın?
Hadi basın da şuna gidelim hadi.
Abi ne yapıyorsun ya? Sen burada mıydın? Ne zaman geldin arkamıza? Sinsi sinsi niye geldin ya?
Kızım sen Leyla olmuşsun Leyla. Hiç farkında bile değilsin. Sana da Mecnun diyeceğim ama. <laughs>
Yani yok, bu böyle olmaz. Benim Erkut'la konuşmam lazım.
Anlattığın gibi ise bence de konuşmalısın.
Ya sana niye yalan söyleyeyim Ati ya? Doğum gününde ya böyle üstüme geldi sanki, böyle boğuluyormuş gibi hissettim. E ben Erkut'un kalbini de kırmak istemiyorum ki. Böyle bir şey nasıl söylenir?
Basbayağı söylenir. Biz seninle olamayız, yanlış anlama diyeceksin. Bunun gibileri yüz veriyorsun, ondan sonra tepene çıkıyorlar. Vakit kaybetme, hadi.
E yani bu şekilde söylemem evet ama konuşmam gerek artık.
Biraz daha kibar olabilirsin, evet.
Neyse hadi gel bir terasa çıkalım da ben bir hava alayım.
Ey benim gönlümün kadın şirini be.
Om.
Kendinizi telkin edin, beyniniz sizi dinleyecektir.
Ağlatmadım. Aldatmadım tabii canım. Sayılmaz o. Om. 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 Abi ne yapıyorsun ya? Ya tam kendimi telkin etmiştim. Tam tam beynimi kandırıyordum şu anda.
Boş ver beynini, boş ver. Kalbini kandıramadıktan sonra... Neyse otur bir şey konuşacağım.
Oo. Yükselmeler.
Gonca! Ver şunu. Ver. Gel buraya, acil durum, acil durum. Dur, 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 dur. Aa, tedarik tutun, gel kız her zaman. Gel.
Emin misin? Bak sonra yan bastım, çamura battım. Ben bu işi senin için yapıyorumlar falan yok.
Yok yok. Akıl sağlığım yerinde olarak söylüyorum ki... kara kutu sorularını kendim için bilerek, isteyerek cevaplamak istiyorum.
Peki abi, benden günah gitti. Soruyorum.
Sor acımadan. Hazırım. Direkt sor.
Madde bir. Çapkınlık. Alemlerde gezip tozmak. Her çiçekten bal almak. Bunlarda gözle görülür oranda bir azalma var mı? Gerçi bu sorunun cevabını ben biliyorum. Ortamdaki tek hıyarın kendim olduğunu da biliyorum ama... Sen yine de cevapla brocum.
Azalma var tabii ki. Öyle bir hayatım yok. Sıfır. Eksi hatta. Aklıma bile gelmiyor. Şimdi sen zorla beni götürsen bile gitmem ben. O derece.
Vurdu gol oldu. İşte Kerem'den görmek istediğimiz hareketler.
Ya Gonca.
Nasıl öptü bir daha anlatsana. Özellikle o belinden kavrama kısmını tekrar dinlemek istiyorum.
Kızım defalarca anlattırma bana. Zaten heyecanlıyım. O anı tekrar yaşıyormuş gibi oluyorum. Düşüp bayılıvereceğim vallahi şuraya.
Ya kızım sakin. Adam seni daha önce de öptü. Bu ilk öpücük değil ki.
Yani evet. Ama bu başkaydı.
Böyle bulutların üstünde gibiydim. Ayaklarım böyle metrelerce havalanmış gibiydi. Kızım bildiğin filmden bir sahne yaşadık orada.
Peki bir şey soracağım. Kıskandığı için mi gelmiş?
Evet.
Dur abi daha soruyu bile sormadım.
Ne soracağını biliyorum çünkü. Onu kıskanıyor musun diyeceksin. Ben de hayvanlar gibi kıskanıyorum diyeceğim. Evet, kıskanıyorum. Tamam, bitti gitti. Geçelim diğer soruya.
Onu rüyanda görüyor musun?
Bro, buna şöyle cevap vereyim. Ben aslında hiç rüya falan görmem. Kafayı yastığa koyduğum anda uyurum. Ama Ayşe ile evlendiğimden beri seri rüyalar görüyorum. Normal hayatın bile ötesine geçtim artık.
Abi, üçüne de işaret koyduk. Bunun ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi?
Aşık. Bildiğin zil zurna aşık. Bir daha söyle.
Aşık. Dur.
Bir şey söyleme. Ya da ortada net bir şey yok.
Mu acaba?
Ya ben bile emin olamıyorum ki sen nasıl emin oluyorsun şimdi o kadar?
Emin olabiliyorum çünkü senden daha iyisini bulacak bu adam. Güzelsin, zekisin, anlayışlısın. Benim gibi değilsin yani. Öyle telefonuna kim mesaj atmış falan diye alıp telefonu karıştırmaya çalışmalar. Ne bileyim işte yani adamı darlamalar, böyle hevesini kaçırmalar falan öyle şeyler yapmıyorsun.
Dur kız, ne oldu? Niye öyle bir şey dedin ki şimdi?
Küçük bir pişmanlık diyelim. Biraz abartmış olabilirim de. Neyse neyse biz size dönelim. Ne diyorduk?
Emin olmak. İşte bütün mesele bu abicim. Emin olmak ya da olmamak. Eğer bu sürede evet dersen...
Sor lan! Sor hadi!
Madde dört. Kızın arkadaş ortamına giriyor musun? Arkadaşlarıyla ve ailesiyle vakit geçiriyor musun? Onları seviyor musun?
Hop! Gençler ne yapıyorsunuz ya? Oo vallahi burada ortam kurmuşsunuz ben size. Hadi bakalım. Ne oluyor ya? Hayırdır? Ne oluyor lan? Gelmesene oğlum, ne geliyorsun? Şşt, Allah!
Seviyorum be!
Hayda. Ne oluyor ya enişte?
Yeni demlediğin çayları diyorum, sevdik.
Ha. Ben gideyim. Siz kendinizi böyle tuhaf bir kafaya sokmuşsunuz. Kendimi pek güvende hissetmedim de. Sağlama alayım yani.
Vay be. Bugünleri de gördük ha. Bütün maddeler evet oğlum.
Tamam tamam, devam etme, ağlatacaksın şimdi.
O zaman asıl soruyu soruyorum abi. Ne yapacaksın? Açılacak mısın?
E bir zahmet artık ya, bir zahmet. Eli kulağında bak. Buraya yazıyorum, itiraf zamanı.
Peki ben ne yapacağım? Yani şimdi o bana bir adım attı. Acaba benden de bir adım bekliyor mudur?
Yok yok yok. Bekleyeceksin, o gelecek. Sen böyle arkana yaslanacaksın, o sana aşkını itiraf edecek. Sen bu itirafı hak ettin.
Tabii tabii. Hem de en romantiğinden, böyle en afillisinden.
Evet. Kuru kuruya bir şey olmaz zaten ama nasıl yapacağım bunu?
Düşünürüz brocum. Şimdi bir beyin fırtınası yaparız, buluruz bir şeyler.
Buluruz değil mi?
Kesin.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?